Saygıdeğer basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün burada tarihi bir olayın
Edirne Barosu'ndan yapılan açıklamada avukatlık kanununa ilişkin yapılması planlanan değişikliklerle ilgili olarak çoklu baro ile ilgili yasa değişikliğine karşı olduklarını bildirdi. Baronun açıklamasında şunlar kaydedildi. Edirne Barosu olarak on Mayıs iki bin yirmi tarihinde açıkça çoklu baroya karşı olduğumuza dair ilk açıklamamızı yapmış bulunuyoruz. Akabinde on dokuz Mayıs iki bin yirmi ve bir Haziran iki bin yirmi tarihlerinde Ankara'da yapılan baro başkanları toplantılarında tüm barolarca imzalanan bildiriler ile yine teklifin geri çekilmesine ilişkin mütabakat baromuzca paylaşılmıştır. Bunun yanında teklifin geri çekilmesi noktasında Adalet Bakanı, Kamu Başdenetçisi ve Siyasi Parti Grup Başkan Vekilleri ile Edirne Barosu'nu temsilen Baro Başkanı Avukat Alper Pınar müzakerelere katılmıştır. on yedi Haziran iki bin yirmide yine tüm basın ve kamuoyu ile yapılması planlanan değişikliklerle ilgili görüşlerimiz paylaşılmış ve tüm baro başkanları ile eş zamanlı basın açıklaması yapılmıştır. Edirne Barosu, çoklu baro ile ilgili yasa değişikliğine karşıdır. Teklifin geri çekilmemesi üzerine yürüyüş yapılması kararı alan baro başkanlarımız olmuştur. Kararlar içinde farklı eylem şekilleri de sunulmuş ancak yürüyüş konusunda genel bir mutabakat sağlanamamıştır. Edirne Barosu genel mutabakatın sağlandığı Anıtkabir ziyareti ve devamındaki programa katılım sağlamak üzere Baro Başkanı Avukat Alper Pınar temsilinde Ankara'ya gitmiştir. Diğer baro başkanlarımızla Anıtkabir'de buluşmak üzere anlaşılmış olup Anıtkabir ziyareti akabinde yürüyüş gerçekleştirilerek ve açıklama ile programın sonlandırılması planlanmıştır. Edirne Barosu adına Baro Başkanı Avukat Alper Pınar Anıtkabir programına katılarak Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna çıkmış, ancak birlikte Anıtkabir'den yürüme kararı alınan baro başkanlarının Ankara'ya girişlerine izin verilmediği bilgisi üzerine derhal Anıtkabir'de bulunan baro başkanlarımız ile Ankara'nın giriş noktasına intikal etmiştir. Ankara'nın girişinde baro başkanlarına yönelik tutum ve davranışlar barışçıl toplantı ve gösteri yürüyüşüne katı bir müdahale olup kabul edilebilir değildir. Gaziantep Baro Başkanı Sayın Avukat Berktaş Şarklı'ya yönelik müdahale ile ilgili ivedilikle soruşturma başlatılarak sorumlular tespit edilmelidir. Savunma yargının kurucu unsuru, hak arama hürriyetinin temel güvencesidir. Barolar ve baro başkanlarının eylem ve yapılması planlanan değişikliklerle ilgili farklı görüş ve düşünceleri olabilir. Demokratik hukuk devletinde olması gereken de budur. Edirne Barosu savunmaya yönelik yapılacak her türlü girişimde savunmanın haklarını korumaya kararlıdır. Bu sebeple yasal haklarını kullanan baro başkanlarına Ankara girişindeki müdahalenin sonlandırılması gerekliliği ve Baro Başkanı Avukat Alper Pınar'ın halen Ankara girişinde olayın takipçisi olduğu saygı ile duyurulur denildi.